Efendim öncelikle hoş geldiniz. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Enbursa olarak bize bu fırsatı verdiğiniz için ben de size teşekkür ediyorum başlangıçta. Ali Özkan İlhan ben. Bursa Esnaf Sanatkarlar Odası'nın iki dönem başkanlığı yaptım. Bu yeni dönemde üçüncü döneme başlamış bulunuyoruz. Bursa Esnaf Sanatkarlar Odası olarak 15 Mayıs'ta yapılacak olan kongrede ekibimiz olarak, genç bir ekip olarak Esnaf Sanat Bursa BESOB'a adaylığımızı açıklamış bulunuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz şu anda.
Toplamda kaç odanız mevcut?
BESOB'da şu an 104 odamız mevcuttu. Bir tane odamız kongresini yapamadı. 103 odamız şu anda mevcut.
Şu anda 3 adayımız var ve siz de yönetimde zaten görev alıyorsunuz. Çıkış noktanız nedir?
Ben bir dönem Arif Bey'le yönetiminde bulundum. Çıkış noktamız esnaflardan aldığımız izlenim, halktan aldığımız izlenim, oda başkanlarından ve yönetimlerinden aldığımız izlenim, BESOB'da bir gençleşmenin olması, genç bir ekibin kurulması, aktif, heyecanlı, bu işe sarılacak, kendini görev edinecek bir ekibin görev alması hissiyatına kapıldık. Bu şekilde aday olduk biz de.
Peki hedefleriniz neler? Neler vaat ediyorsunuz?
BESOB'da vizyon olarak tamamıyla BESOB'u değiştirmek istiyoruz. Çataltepe projesine tekrardan başlayıp sil baştan belediyenin dahil olduğu bir süreçte bu Çataltepe projesini tekrar başlatıp bitirmek istiyoruz. Bu şekilde BESOB'da bir değişim ihtiyacı vardı. Odalarını sarıp sarmalamak istiyoruz. Şu an BESOB'da üç başlı bir durum söz konusu. Seçimlerden sonra Allah nasip ederse ilk işimiz bütün oda başkanlarımızla, ilçelerimizde diyalog halinde BESOB'a ne verebiliriz, ne yapabiliriz, nasıl ayağa kaldırabiliriz, tekrar BESOB'a nasıl vizyon katabiliriz? Onları ilk yapmak istediğimiz projelerin başına bunlar geliyor.
Başka nelerden bahsetmek istersiniz? Ne tür projelerimiz olacak? Biraz da kısaca onlardan bahsedersiniz.
BESOB'da dediğim gibi Bursa'da BESOB olarak Bursa'nın kanayan yarası, esnafın ihtiyacı olan bir Çataltepe projesi var. Şu an belediye Bursa'da bilindiği gibi merkezde bulunan 5 yolda Fatih Mahallesi'nde bir kentsel dönüşüm projesi uygulamak istiyor. Orada bulunan esnafa çıkmalarıyla alakalı tebligatlar gönderiliyor. Yerler kentsel dönüşüme dahil ediliyor. Mal sahiplerine anlaşmalar yapılıyor kısmen. Bunun neticesinde belli bir süre sonra dükkanların boşaltılmasıyla alakalı bir öngörü var ama bu esnafın gidecek bir yeri yok. Bu şehri boşaltmak isteyen de Bursa Büyükşehir Belediyesi olduğuna göre Çataltepe projesinde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin her ne kadar çok Ali Nur Bey'in isteksiz davrandığını bilsek de bu projeye dahil olmasını için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani belediye olmadan, devlet desteği olmadan projenin şu anda bitmesi söz konusu değil. Binamıza bir vizyon katmak istiyoruz. Odalarımıza bir vizyon katmak istiyoruz. Yani söylenenlere göre 500'ün altındaki odaların Alakalı bir gündem var. Bunu asla biz kabul etmiyoruz. Odalarımızı ayakta tutmak için her türlü maddi manevi yardımı göreve geldiğimizde ilçelerimiz dahil onlara yardımda bulunmak istiyoruz. Şu anda mevcut binamızın durumunu biliyorsunuz. Mevcut binamıza bir vizyon katmak istiyoruz. Bursa'nın merkezinde atıl durumda yapı olarak, görüntü olarak hiç iyi bir görüntüsü olmayan binamıza bir görüntü katıp kamu binası olduğunu imajını vermek istiyoruz.
Siz aslında bir dönüşüm için aslında.
Dönüşüm için yani oda başkanlarından, esnafta da halkta da yani 53 yıldır süre gelen bir sürecin artık bitmesini isteyen bir esnaf yapısı var. Şeyden aldığımız, sahadan aldığımız izlenim bu. Bundan sonraki oda başkanlarından aldığımız izlenim de bu. Oda yönetimlerinden aldığımız izlenim de bu. Biz kendimiz genç ekip olarak, dinamik bir ekip olarak bu işi yapmak istiyoruz, başarmak istiyoruz. Bununla alakalı da enerjimiz var, potansiyelimiz var. Ekip arkadaşlarımızda da gene öyle bir enerjimiz, potansiyelimiz var. BESOB'u bölünerek, paylaşarak yönetmek istiyoruz. BESOB'da şu an bir tek başlık değil de yönetimlerinle, başkan yardımcılıklarınla yapılacak görev dağılımıyla BESOB'u en kısa zamanda bir ticaret sanayi odası kıvamına getirmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz başka şeyler var mı?
Ben teşekkür ederim. Bize bu fırsatı verdiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Bursa halkına ve esnafının Ramazanı mübarek olsun. Önümüzde idrak edeceğimiz bayramını da şimdiden kutluyorum.